Tabii söylenecek çok şey var da her neyse Sıla Doğu, gözaltına alınan Sıla Doğu adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı efendim. Onu da bir son dakika bilgisi olarak belirtelim. Şimdi geline aşıktı ama damat değildi. Aynı zamanda akrabası olan kadının başka biriyle evleneceğini duyunca kına gecesi yapılan salonu bastı. Elindeki silahla kurşun yağmuruna tuttuğu damadı ağır yaraladı. Salonda bulunan 10 yaşındaki bir çocuğu da yaralayan saldırgan hapiste olduğu için yeni yapılan düğün olaysız geçti.
Evlenmek istediği gelinin kına gecesini bastı. Fotoğraf çekimi sırasında damada böyle kurşun yağdırdı. Ama o saldırı sadece düğünü geciktirdi. Gelin ve damat saldırıdan 25 gün sonra Batman'da dünya evine girdi. Fatma Aktaş, Ahmet Erdem'le dünya evine girmeye hazırlanıyordu. Genç çiftin dün akşam kına gecesi vardı. Büyük heyecanla Kayapınar Gaziler'deki düğün salonuna gelen çift birlikte fotoğraf çektiriyordu. O anlarda salonun önüne gelen gelinin akrabası Selahattin Aktaş bir süre etrafı kolaçan etti. Geline aşıktı. Çiftin mutluluklarını görünce içeriye tabancayla girip peş peşe tetiğe bastı. Damat kurşunlarla neye uğradığını şaşırdı. Saldırgan üzerine 10 mermi yağdırdı. Erdem yere yığılınca gelin ve davetliler büyük panik yaşadı. Seken bir kurşun 10 yaşındaki çocuğu da bacağından yaraladı. Salondaki kargaşayı fırsat bilen saldırgan olay yerinden uzaklaştı. Yakınları damadı kucakladıkları gibi bir araca taşıyıp hastaneye yetiştirdi. Firar eden zanlı 5 saat sonra saklandığı arkadaşının evinde yakalanıp gözaltına alındı. İfadesinde düğünü bozmak için saldırıyı gerçekleştirdiğini söyledi.
Fatma'yı tanımadığım birine verdiklerini öğrendim. Bunu öğrendikten sonra çok üzüldüm. Bu evliliğin olmasını istemedim. Salona gittim. Gelin ve damat salondan içeri girdiği sırada belimden silahımı çektim. Damadın arkasından yanaşarak ayaklarına doğru ateş ettim. Kaç el ateş ettiğimi hatırlamıyorum. Amacım damadı öldürmek değil, düğünü bozmaktı. Bacak tarafına sıktım. O sinirle kaç el ateş ettiğimi hatırlamıyorum.
Geline olan aşkı yüzünden gözü dönen saldırgan savcılıktaki işlemlerinin sevk edildiği mahkemede tasarlayarak öldürmeye teşebbüs suçundan tutuklandı. Gelin Aktaş'la damat Erdem saldırıdan 25 gün sonra bu kez Batman'ın Çamlıtepe mahallesinde bulunan bir düğün salonunda dünya evine girdi. Yaşanan acı olay unutuldu, yüzler güldü, halaylar çekildi.